Son zamanlarda TikTok'ta sıklıkla gördüğümüz göze yakınlaştırma akımı nasıl yapılır bunu göstereceğim. Ben UCOFY, e hadi o zaman videomuza başlayalım. Evet, bu arada bu akımı yapmak gerçekten sanılanın aksine oldukça basit ve ücretsiz diyebilirim. Ve bunu ben şu anda bilgisayardan yapıyorum diye siz de bilgisayardan yapmak zorunda değilsiniz. Mobil cihazlarınızdan da yapabiliyorsunuz. E isterseniz hemen hızlıca nasıl yapılır gelin buna bir bakalım. Şimdi Google'ı açtınız ve şu kelimeyi yazıp arattınız. Bunu CapCut'tan da yapabiliyorsunuz ama en basit yöntemini şu anda ben size gösteriyorum. Hani gidip de boşuna ücretli şablonlara para ödemeyin diye.
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Bu benim hayatım, tutamadım ellerinden.
Arattıktan sonra da zaten bize en başta şöyle bir platform karşılıyor. Bu arada şunun da altını çizmemde fayda var. Bu platformlarla herhangi bir işbirliğim ya da sponsorluğum söz konusu değil. Yani bu videoda herhangi bir ücretli işbirliği ya da sponsorluk bulunmuyor. Bunu da belirtmek istedim. Her neyse, ilk baştaki platforma bir kere tıkladık ve bizi böyle bir arayüzü karşıladı.
Merhabalar.
Siz buna mobilden de erişebiliyorsunuz. Tekrar altını çiziyorum. Ve burada gördüğünüz herhangi bir seçenekten eğer hangisi size uygunsa onlardan bir tanesini seçip kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra bizi böyle bir arayüzü karşılayacak ve şuradaki şablon büyük ihtimalle sizin dikkatinizi çekmiştir. Çünkü bu şablon zaten TikTok'ta viral olan şablon. Ama durun, bu kadarla sınırlı değil çünkü birçok insan aa evet ben bu şablonu buldum, hemen direkt gidip de fotoğrafımı yükleyeyim, ben de bu akıma katılayım diye acele ediyor ama gerçekten eksik yaptığı bazı noktalar var ve bu noktalar işte yüklediği fotoğrafın kalitesini bozuyor ya da tamamen yüzünü değiştirerek, yani bozarak bir sonuç ortaya çıkartıyor. Bunun olmaması için belirli promptları da yazmamız lazım. Peki bu promptlar neler? Gelin hep birlikte bakalım. Evet, şimdi ben hızlı bir şekilde şablonun üstüne bir kere tıkladım. İşte bu noktada da insanların aklı çok fazla karışmış. Çünkü bence de buradaki arayüz biraz karışık olmuş. Neden diyecekler için şöyle bir detay var arkadaşlar. İnsanlar bunun üstüne tıkladığında hemen burada bir start ya da template'i düzenle tarzında bir buton bekliyor. Ancak böyle bir buton bizi karşılamıyor. Çünkü hemen aşağısındaki şu küçük butona basmanız lazım. Bu da pek butona benzemediği için insanlar tam olarak bu noktada ne yapacağını bilmiyor. Her neyse, biz hızlı bir şekilde buradaki butona tıklayalım. Tıkladıktan sonra da sizi böyle bir arayüzü karşılayacak. Yalnız burada herhangi bir şey çıkmayabilir. Panik yapmayın, bu durum normal. Çünkü ben video öncesinde başka bir görsel denediğim için şu anda ben de yapılı bir şekilde çıktı. O yüzden sizde burası boş olabilir. Zaten sizin asıl odaklanmanız gereken nokta burası. Çünkü buraya gelip bir tane fotoğrafınızı yüklüyorsunuz. Daha sonrasında burada gördüğünüz promptu yazıyorsunuz ve zaten işlemler bu kadar. Generate butonuna bastığımızda videomuzu oluşturmaya başlayacak.
Ben daha önceden kendi fotoğrafımı anlık çekip yükleyip denemiştim. İsterseniz hep birlikte tekrardan bir izleyelim. Eğer memnunsanız siz de şurada gördüğünüz promptları girerek bu tarzda bir videoyu elde edebilirsiniz. Evet, gördüğünüz üzere şu anda benim hazırladığım yani oluşturduğum video bu şekilde oldu ve bunun için de herhangi bir ücret ödemedim. Çünkü bu gördüğünüz platforma yeni kayıt olduğum için bana ücretsiz puan verdi ve bu puanlarla da bir tane videoyu oluşturabildim. Ha belki şimdi şeyi soruyor olabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bu videoyu e, biz mesela ilerlettiğimizde şöyle zoom yapıyor ama böyle geri sarmıyor. İşte bazıları bunu geri saracak şekilde, yani Instagram'daki boomerang tarzında nasıl yapıyor diyor olabilirsiniz. Şimdi size onu da göstereceğim. Herhangi bir edit programını açmanız yeterli. Ben mesela CapCut'ı kullanacağım bunun için. Videonun üstüne bir kere geldim ve kontrol C ile kontrol V yaptım. Kopyaladım bir kere daha. Bu kopyaladığım videoyu diğer videonun peşine koydum ki Instagram'daki bumerang mantığını yapalım diye. Hemen kopyaladığım ikinci videoyu seçiyorum. Ve seçtikten sonra şurada ters çevir ikonuna bir kere tıklamam gerekiyor. Bu herhangi bir edit programında da vardır mutlaka, bilginiz olsun. Evet, ben seçtikten sonra zaten bütün işlemlerim tamamlanmış oldu. İsterseniz en son halini bir izleyelim tekrar. Evet, gördüğünüz üzere ters çevir efektini eklediğimiz için geriye sardı ve Instagram'daki bumerang mantığı oluşmuş oldu. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Şu anda bu akım çok fazla trend olduğu için yurt dışındaki insanlar bunu bir hizmete dönüştürdü. Yani nasıl yapacağını bilmeyen insanlara bu videoları ücretli bir şekilde freelancer platformlarında bu hizmeti vererek satmaya başladılar. Eğer freelancer çalışmak ne, ben bu tarz konulardan hiç anlamıyorum ama merak ediyorum, evden de çalışmak istiyorum diyorsan bu konuyla ilgili de kanalıma göz atabilirsin. E, o zaman bugünlük benden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.